Biz hep millet için yapan, millet için üreten tarafta olacağız. Bu ilgisiz ve beceriksiz belediye başkanı gibi olmayacağız.
Murat Kurum, Memur Sen buluşmasında konuştu.
Bizim Rabia işaretimiz var değil mi? Rabia işaretimiz de aklı sıra dalga geçerek kendince Cumhur İttifakı seçmenini aşağıladı.
Kurum konuşmasında Ekrem İmamoğlu'na değindi.
Milletimizin değerleriyle alakası olmayan kibri, o kibri var ya kibri, aklının önüne geçmiş mevcut Cumhuriyet Halk Partili İBB Başkanı milletin değerleriyle dalga geçmeye utanmıyor.
Kurum, Rabia işareti yaptı, 31 Mart'ı işaret etti.
Senin itirazın tek vatana. Bu aziz millet sana 31 Mart'ta o eller öyle bir demokrasi tokadı atacak ki, öyle bir sallayıp seni tatile gönderecek ki.
İşten çıkarılan İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına seslendi Murat Kurum.
Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan, ilçe belediyesinde çalışan emekçi kardeşlerim bir gün gittiğinde o bankamatik kartlarının çalışmadığını gördüler. Bir gün gittiklerinde işte sebepsiz yere işten atıldıklarını gördüler. O insanları işinden ettin, ekmeğinden ettin. Haksızca görevden atılan tüm kardeşlerimizi 31 Mart akşamı göreve geri çağıracağız.